19 tane bebek tabutu bir gecede sarayda idam edilip çıkıyor. Tarihçi de diyor ki tarihi şartları böyle, devlet yönetmek böyle bir şey. Cumhurbaşkanı da 15 seneden beri bak doları ne yapacağım diyor. <laughs> 15 seneden beri dolar ne halde olduğu ortada. En çok TOGG satıldı. Yerli araba. Yerli arabanın yarısı yabancı. Banka soydu, adam kaçırdı, adam vurdu. Bunların hiçbirinin tarihsel olarak hiçbir ispatı yoktur.
Kameraya.
Evet, bir tripod, bir kamera, bir de zekaya yenilecek. Bu iktidar bunu çözemedi, çözemiyor ve gelecekte de çözemeyecek. Muhalefet de bunu çözmek için hiçbir reçete ortaya koyamadı, koyamıyor, gelecekte de koyamayacak.
Başkanım merhabalar.
Merhaba.
Yine gündemi değerlendireceğiz. Gündem her zamanki gibi Türkiye'de hareketli. Bilal Erdoğan'ın bir açıklaması oldu. Direkt onunla başlamak istiyorum. Kendisi bir anma programına katıldı. Burada Kadir Mısıroğlu'ndan bahsediyor ve kendisi bir mücadele insanıydı. Bir nesle damgasını vurdu. Böyle mücadele insanları olmayınca bu fikirleri yeni nesillere aktarmak mümkün olmuyor dedi ve bunun fikirlerin nesillere aktarmasının önemine vurguladı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Yani çok talihsiz açıklamalar. Cumhurbaşkanı'nın oğlu Bilal Bey ve Kadir Mısıroğlu hakkında bu açıklamalar yapılıyor. Kadir Mısıroğlu bir fikir insanıydı deniyor ve bir mücadele insanıydı. Neyin mücadelesi verildi? Kadir Mısıroğlu neyin mücadelesini veriyordu diye sormak lazım bunu dedikten sonra. Aslında vatandaş hayatını Atatürk'le ve Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'le mücadele etmeye adamış bir kişilik. Yani neyin mücadele insanı dediğinde Atatürk'le mücadele etmenin aslında Türkiye'de ismi söylenince akla gelen mücadele fikri bu ortaya çıkıyor ve bunu söyleyen, bu açıklamayı yapan da Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in bugün Cumhurbaşkanlığını yapan <laughs> kişinin oğlu. Dolayısıyla çok talihsiz bir açıklama. Hani bilmeyenler olabilir. Gerçi çok bilinen bir isim, kim olduğu, ne olduğu, neler söyledi, ne yaptığı büyük oranda biliniyor ama hani bilmeyenler olabilir. Hiçbir açıklaması dikkate almaya değer olmayan bir kimseydi kendisi. Dün ölüm yıl dönümü olması hasebiyle aslında bu gündeme geldi. Yani birçok yerde de ona ilişkin paylaşımlar yapıldı. Bunların temelinde işte bir Atatürk düşmanlığı ve Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyete karşı bir düşmanlık var. Bu düşmanlığı da Türkiye'de bugüne kadar körükleyen, alttan alta yürüten aslında organizasyon tamamen bir İngiliz organizasyonu, İngiliz operasyonu. İngiliz derken bu bugünkü İngiltere devletinden bahsettiğim bir organizasyondan bahsetmiyorum. Yani Türkiye'yi o günün şartlarında Osmanlı topraklarını işgal etmiş, paylaşmaya başlamış, parsel parsel yandaşlarıyla, ittifak ettiği devletlerle paylaşan, ülkenin topraklarını, kaynaklarını paylaşmaya başlayan, insanların emeğini sömürmeye başlayan güçlere karşı ortaya çıkan Büyük bir mücadele verip ya o İngilizleri Türkiye'den, topraklarımızdan kovup egemenliği millete veren Atatürk'le o günden beri kapanmamış bir hesaplaşma defteri var. Ve o günden beri sürekli Atatürk'ün aleyhinde propagandalar oluşturuyorlar. Onun da Türkiye'deki son ve en simge isimlerinden birisi de işte o vatandaştı. Onun üzerinden bu planı, Atatürk'ü kötüleme, Atatürk'ü küçümseme, Atatürk'e düşmanlık üretme planını uygulayan ve yürüten bazı güçler vardı. Yani onun mücadelesi her zaman Atatürk'le oldu. Nesillerden nesillere aktarılması Türkiye Cumhuriyeti Devleti için bir tehdittir aslında. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın oğlunun bu tehdidi Türkiye'ye layık görmesi de Cumhuriyete ve Atatürk'e iktidar kanadının bakış açısının bir ispatı olmuş oluyor. Ama talihsiz açıklamalar.
Başkanım, Cumhurbaşkanlığı olup böyle bir açıklama yapıyor ama Cumhurbaşkanı CHP'nin ilişkileri bayağı sıkılaşmış durumda. Yani bir taraftan da böyle bir durum var.
Evet.
Bunu nasıl değerlendireceğiz?
Yani CHP ne kadar cumhuriyetçi, burada onu <laughs> sormak lazım. Ne kadar Atatürkçü, bunu sorgulamak lazım. Çünkü CHP'nin bugün hali hazırda işte Seyit Rıza'yı anmadan tut Tunceli'ye Dersim demeye kadar, bölücü unsurlarla ilişkilerine kadar, bölücü unsurların sözcülüğünü yapan insanların milletvekili yapmaları, partide önemli kademelere getirmelerine kadar CHP'nin Atatürk'le ve Cumhuriyet'le bağdaşık olup olmadığına ilişkin 1 milyon tane soru işareti var. Dolayısıyla Erdoğan'la CHP'nin çatıştığı hususlar Atatürk'e ilişkin hususlar değildi. Hiçbir zaman böyle olmadı. Devleti yönetmeye ilişkin, devletin iktidarını elle geçirmeye ilişkin hususlarda çatışıyorlardı. Mesela bunu şöyle düşünebiliriz. İşte FETÖ'yle AK Parti ters düştü. FETÖ neydi? Bir dini yapılanma olarak görülüyordu. Dolayısıyla FETÖ'nün aslında hani yanlış yaptığı ilk hususun dini hususta olması gerektiğini görmemiz lazım, değil mi? Çünkü kendi iddiası dini bir organizasyon olmak üzerine bir iddia. O zaman bunun bir yanlış organizasyon mu, doğru organizasyon mu, bununla yakınlaşılır mı, uzaklaşılır mı hesabını yaparken ilk iddiasını irdelemen lazım. İlk iddiasını irdelediğinde zaten dini yozlaştıran, dini kullanan, dini değiştirmeye çalışan, hatta işte Papa ile birliktelikler, işte Vatikan'a yakınlıklar, bunlar çokça konuşuldu vaktinde. Bu hususlardan bile bakınca aslında FETÖ'nün yanlış bir organizasyon olduğunu biliyordu. Ama bunlar ne yaptı? Haddini aştı. Yani sadece dini yozlaştırmayı bırak, bunun yanına işte devlete sızma ve devlete baş kaldırmaya kadar giden bir sürecin içinde bulunmuş bir organizasyon haline aldı. Peki hani dini bir organizasyonun dini yanlışlarını gördüğün için mesafe koyman gerekiyordu da AK Parti yöneticileri, işte hükümet, iktidar, Sayın Erdoğan FETÖ ile mücadelesini dini bir sahada mı yaşadı yoksa işte iktidar kavgası ile ilgili bir sahada mı yaşadı diye sorduğunda neyi görüyorsun? İktidarla ilgili sahada. Yani onun dini bir yapılanma gibi görünüp görünmediği, dine yaptığı yanlış, dini yozlaştırması, insanların dini duygularını suistimal etmesi, sömürmesi iktidarı hiçbir zaman rahatsız etmedi. İktidarı rahatsız eden şey iktidarın güç alanına kendi çomağını sokmuş olması oldu. Dolayısıyla doğru bir hareket yapıldı ve FETÖ Türkiye'de temizlendi, temizleniyor. Ne kadar temizlendiyse ki hükümetin FETÖ'nün fikirsel yapısıyla bir çatışması olmadığını ben çokça söyledim, hala öyle düşünüyorum. Aynısını CHP gibi de düşünebiliriz. Yani teşbihte hata olmaz olarak söylüyorum bunu. CHP'nin zaten Cumhuriyet ve Atatürk değerleriyle bağdaşık bir durumu zaten yok. Bu da yeni bir gelişme değil. Uzun zamandır böyle yürüyen bir durum var. Öyle olsaydı Atatürk'ü gerçekten temsil eden Atatürkçülük ve Cumhuriyetçilik hususunda layıkıyla görev yapan bir parti olmuş olsaydı biz de Atatürkçü olarak zaten çıkar CHP'yi desteklerdik. Niye farklı bir siyasi atraksiyona girmiş olalım? Ama nerede çatışmaları oluyor iktidarla? İktidarı pay etme. İktidarın güçlerini bir şekilde paylaşma hususunda kavgaya giriyorlar. Şimdi niye yakınlaşıyorlar? Onu da gözlemliyoruz. İşte sebepleri ne olabilir? Çünkü Türkiye'de hep söylüyorum yeni bir siyasi dizayn oluşturuluyor. Bu dizaynda herkesin kendine göre belli görevleri, belli yerleri olacak. Burada da hem AKP, CHP birbiri arasında parselleme hususunda, parselizasyonda bir çalışma halinde hem de CHP kendi içinde o parselizasyonu nasıl yapalım hususunda bir çatışma halinde. Bir taraftan da şu gelecek, bunları da gözlemleyeceğiz. Bir de Erdoğan'ın yani muhtemelen beklentim şu ki biraz daha yetkilerini meclise tekrar devrederek kendisini sadece sarayda konumlandırdığı, devlet başkanı olarak konumlandırdığı bir anayasal değişikliğe gidebilme ihtimalimiz yüksek. Yani böyle bir beklenti, böyle bir milletin önüne referandum getirme ihtimalleri yüksek. Böyle bir vasatta da ne ortaya çıkacak? Bu sefer AK Parti'nin içindeki çatışmalar ortaya çıkacak. Orada güç kavgaları ortaya çıkacak. Orada belli sivrilen isimler olacak. İşte A, B, C, D artık kaç kişi çıkacaksa işte orada da bir AK Parti içi kavgalar gözlemleyeceğiz. Yani heyecanlı bir sürece giriyoruz gibi görünüyor siyasi anlamda.
Evet, biraz isterseniz başkan ben biraz daha açayım. Pek girmediniz ama mesela ben bugün ya da dün bilmiyorum bir açıklama gördüm. Ali Mahir Başarır'ın bir açıklaması. Ben Erdoğan'ın yerinde olsam Özgür Özel'le yarışmak istemem diye bir açıklama yaparak aslında işte kimine göre
Kazanacak aday tırnak içinde cümlesinin yeni sahibi herhalde Özgür Bey oluyor.
yeni versiyon. Evet, versiyon 2 şeklinde yeniden gündemde.
Evet. Evet.
Ve artık Özgür Özel de kendini bir aktör olarak, zaten bu görüşmelerde de bu çok tartışılmıştı. Sahalara doğru sürüyor. Yani kavganın şeyi, boyutu şekilleniyor biraz daha. Bir vekil daha yine aynı şekilde ismini vermeye başladı. Öteki taraftan İmamoğlu tarafı süreci çok tepkili ve şey gidiyor. Kılıçdaroğlu'nun tepkileri var. Yani CHP kazandı ama bayağı bir kazan da kaynıyor.
Evet. Yani şöyle, şimdi Sayın Kılıçdaroğlu bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel başkanı. Peki nasıl gitti? Nasıl gitti? Kongreye gitti. Kongrede kazanamadı ve genel başkan değişti. Dolayısıyla kongrede aday kimdi? Kemal Bey'di. Peki bu şu anlama gelmiyor mu? Yani Kemal Bey hala, yani o gün deadline olarak alırsak kongre gününü, kongre günü kaybedene kadar genel başkan olmak istiyordu. Şimdi bunu anlayabiliriz. Dolayısıyla o duygulardan bir şey eksilmiş olabilir mi? Mantık olarak olamaz. Yani hala orada bir maksadı var olma ihtimali güçlü. Peki aynı kongrede Kemal Bey'in değişimi hususunda bir aday çıktı, Özgür Bey. Özgür Özel de genel başkan oldu. Tamam, o istediğini aldı. Özgür Bey'i destekleyip aman genel başkanı değişelim diyen kimdi? O da Ekrem Bey'di. Demek ki Ekrem Bey'in de CHP Genel Başkanlığı ile ilgili bir hesabı var. CHP yönetmekle ilgili. Bu şeyde hani iddialı isimleri sayarsak CHP içinde, yani muhalefet kanadında Mansur Bey de söz konusu. Ama Mansur Bey'in CHP'nin başıyla ilgili, CHP'nin başında olmakla ilgili bir tavrı hiçbir zaman görülmedi, göstermedi. Onun daha çok hesabı hani Cumhurbaşkanlığına ilişkin olabilir ki onlar da ortaya çıkacaktır. Bunlar tabii benim söylediğim, analiz ettiğim şeyler bir eleştirel mantıkla yapmıyorum. Bir vakayı analiz etmiş oluyoruz. Dolayısıyla muhtemelen bu saydığımız ilk 3 isim her koşulda ve her halde CHP'nin başında olmak için bir mücadele içinde olacaklar. Yani Kemal Bey bitti deniyor. Bence bitmedi. Yani her an CHP'nin yaşayabileceği bir olumsuz, talihsiz senaryoda Kemal Bey yine ortaya çıkacaktır. Ama şöyle bir problem var ki halkın Kemal Bey'e karşı bir teveccühü ne yazık ki ortada görülmüyor. Yani kendi adına söylüyorum ne yazık ki. Dolayısıyla hani bir teveccüh olur, bir talep olur, bir istek olur, başka bir şey. Ne yapıyor burada da durum nasıl gerçekleşiyor? O genel başkanı seçenler delegeler. Delegeler ne kadar değişmeden ortaya bir şey koyulabilirse Kemal Bey'in şansı oluyor ama delegeler değiştikten sonra artık Kemal Bey'in CHP defteri kapanmış olur gibi bir şey oluyor.
O kadar iyi.
Delegeler değişirken de bu sefer Ekrem Bey ile Özgür Bey'in <laughs> savaşı demeyelim de hani bir çatışması başlayacak diyelim.
Savaşı başlayacak.
Hani en azından daha şey bir tabir olur. Orada bir çatışma başlayacak. Benim delegelerim, senin delegelerin, şu iller bende, işte İstanbul bende olduğu için ben çok daha güçlü, daha fazla delege oluyorum gibi olaylar daha çok olacaktır. Tabii burada Erdoğan'ın karşısında Özgür Bey'i görmek istiyor söylemi de Şimdi bunu sadece şöyle anlamak isteyenler olabilir. Yani aslında Ekrem Bey güçlü aday da Özgür Bey güçsüz aday. Erdoğan'ın kullandığı maşalar CHP'nin içinden çıkıp Özgür Bey'i büyütüyorlar gibi bir yorum çıkabilir ama bu yorum doğru değil. Yani bu şöyle bir şey. Özgür Bey de güçlü bir figür haline gelebilir zaman içerisinde. Yani Erdoğan'la yarışma anlamında. Dolayısıyla burada hani önden biz Ekrem Bey'i bulduk, başkasını asla kabul etmiyoruz mantığı doğru bir mantık olmaz. Demokrasi adına da olmaz. Ama CHP'nin içinde de böyle heyecanlı, çekirdek çitlemelik meseleler olacak gibi görünüyor. Şunu son olarak söylemek istiyorum bu hususta. Şimdi bunları konuşurken bir parti lideri olarak konuşuyoruz. Bir parti genel başkanı olarak. Günün sonunda aslında bütün anlattığımız hikayenin Türkiye'nin geçmiş 50 yılının bir özeti olduğunun ispatıdır. Bunu anlatıyoruz aslında. Yani daha önce Demokrat işte Demirel döneminde Özal, Demirel, Çiller çıktı. İşte o Cumhurbaşkanlığına, o Çankaya'ya gitti. Diğeri işte başbakanlığı almak için mücadele etti. Ondan sonra o partiyi, bir sürü hikayeler var ya. Çünkü günün sonunda Sayın Özal rahmetli Demirel'in getirdiği bir isimdi. Demirel onu getiriyor. Ondan sonra Demirel yasaklanıyor. Özal başbakan oluyor. Demirel geri dönüyor. Özal bırakmıyor. Oradan Çiller çıkıyor. Aslında Demirel başkasını isterken Çiller başbakan oluyor. Şimdi bir sürü hikaye dönüyor. Peki Türkiye'ye ne kazandırıyor bunlar? Hiçbir şey. Türkiye ekonomisi düzeliyor mu? Düzelmiyor. Türkiye'de sosyolojik yapı düzeliyor mu? Düzelmiyor. Hiçbir şey düzelmiyor. CHP'nin içinde de buna benzer bir dünya hikaye döndü. Geçmişte ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Bugün de Özel mi, İmamoğlu mu, Ahmet mi, Mehmet mi, Murat mı, işte şu mu bu mu tartışmaları kayıkçı kavgaları aslında. Günün sonunda kazanan yine Erdoğan olacak. Günün sonunda kazanan yine CHP olacak. Çünkü CHP bugün, belediyeden bahsetmiyorum, 14 Mayıs seçimleri sonucu itibariyle kendini kazanmış görüyor zaten. Ana muhalefeti aldım, şu kadar vekil aldım. Bak Türkiye'de yine iktidarı alamıyorum ama muhalefet parseli benim elimde gibi bir durum var. Bu halkımızı ne yazık ki geçmiş 50 yıl neyse gelecek 50 yılı da aynı şekilde yaşamamıza sebep olacak. Geçmiş 50 yıldan gelecek 50 yılın farkı şu. Geçmiş 50 yılda dünya geçmişte yapabileceği, 300 yılda yapabileceği şeyleri yapmış oldu. 50 yıl 300 yıllık bir hikayeydi ve biz çok geride kaldık. Gelecek 50 yılda muhtemelen bundan 1000 yıl önce uğraşılsa 1000 yılda gelebileceğin noktaya gelmiş olacaksın. Gelecek 50 yılı kaybetmemiz, geçmiş 50 yılı kaybetmemizden en az 10 kat daha tehlikeli bir durum. Bir an önce değişmek lazım. Bu beklentileri, bu algıları, bu kavga ortamından bir an önce kurtulup işte yeni hikayeleri, yeni masallara yelken açmak lazım.
Kendi şahsi çıkarları için değil, millet için kavga eden insanlar var.
Evet.
Yani gerçekten de bu.
Ya onlar da mesela şahsi çıkarları için 5 kişi kavga ediyor. Milletin çıkarları için 50 kişi kavga ediyor.
Ama 5 kişinin sesi 50 kişinin sesini bastırıyor. Yani durum bu. Bundan kurtulmamız lazım. Niye medya elinde, işte gazeteci elinde, para elinde, işte bir sürü şey elinde. Dolayısıyla onunla mücadele etmek çok zor oluyor. Ama şu bilinsin, Türkiye'yi bu pozisyonda tutmak isteyen 5 kişi varsa bu pozisyondan kurtarmak isteyen 50 kişi var. Ama o 5 kişinin sesi 50 kişiyi bastırıyor. 5 kişinin oyu 50 kişinin 50 katı olmuş oluyor. Şimdi buna dur diyecek irade milletin kendisi. Bir başka yerden bunu beklediğimiz zaman bu durmayacak. Başka bir yere doğru ilerlemiş olacak. Dolayısıyla milletin bu noktada farklılaşması şart.
İmkanları çok ama başkanım bir tripod, bir kameraya inşallah
Evet, bir tripod, bir kamera, bir de zekayı yenilecek.
<laughs> yenecekler. Başkanım 50 yıl deyince bu notlarımda vardı. 6 Mayıs Deniz Gezmiş'in idam edilişinin, vefatının yıl dönümü. İsterseniz bugün itibariyle bu konuya da bir girelim. Deniz Gezmiş'ten de bir anmış olalım hem de kısa da olsa bir gündem dışı bir bahis açmak istedim.
Yani ben onu çokça söylemiştim geçmişte. Deniz Gezmiş son cümleleri kendimi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bağımsızlığına adıyorum diyerek idam sehpasına giden biri. Hatta arkadaşına Hüseyin'e soruyor. Hüseyin İnan'la birlikte idam ediliyorlar. Hüseyin korkmuyor musun diyor. Hüseyin diyor ki biz korkuyu Kerbela'da bıraktık diyor. Yani böyle aslında kendilerini bir fikre, bir düşünceye adamış insanlar ve bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığıyla ilgili. Bu noktada Türkiye'de muhafazakar kesim ve milliyetçi kesim tarafından çokça hedef tahtasına koyuluyorlar. Bunu asla doğru bulmuyorum. Muhafazakar milliyetçi bir birey olarak söylüyorum bunu. İşte banka soydu, adam kaçırdı, adam vurdu. Bunların hiçbirinin tarihsel olarak hiçbir ispatı yoktur. 23 yaşında bir gencin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni oluşturabileceği hiçbir tehdit de yoktur. Bunu da çok net bir şekilde söyleyeyim. Bak 23 yaşında bugün Türkiye'deki bütün 23 yaşında gençleri toplayalım. Tamamı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir tehdit oluşturamazlar. Bu tamamen bir propagandanın eseriydi. O günün şartlarında zaten idamlarına evet diyenler bile daha sonra pişmanlıklarını ortaya koydular. Rahmetli Demirel bile o günün şartlarında böyle olması gerekiyordu diye en hani açıklama yapanlardan birisi Demirel'di. O günün şartlarında böyle olması gerekiyordu. Bu şuna benziyor. İşte saraydan 19 tane bebek tabutu çıkıyor ve bugün tarihçiler oturup diyorlar ki devlet yönetmek böyle bir şey, ölmesi gerekiyor gibi saçma sapan hiçbir şekilde kabullenilmeyecek bir tarih perspektifi ortaya koyuyor. Yani 19 tane bebek tabutu bir gecede sarayda idam edilip çıkıyor. Tarihçi de diyor ki tarihi şartları böyle, devlet yönetmek böyle bir şey. Bu ne kadar saçma bir bakış açısıysa o günün şartlarında böyle olması gerekiyordu demek de o kadar saçma bir bakış açısı. Dolayısıyla ben rahmet diliyorum. Türkiye için mücadele etmiş insanlardı. Bugün yaşasalardı bence CHP bu halde olmazdı.
Başkanım ekonomi gündemiyle devam edelim isterseniz. Birleşmiş Milletler'e göre dünya genelinde gıda fiyatları %7 gerilemiş. Siz de tweetini attınız. <laughs> Ama Türkiye'de ise gıda fiyatları %68 artmış.
Dünya bizi kıskanıyor diye bir tweetimiz oldu. Gerçekten de mutfaktaki yangın bir türlü sönmüyor. Yani sürekli yeni bir haber çıkıyor. Bir kumpir 300 lira, bir patso 200 lira gibi böyle çok afaki rakamlar ve işletmeler de döküyor ortaya maliyetini. Gerçekten de böyle bir tablo var. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, enflasyon dediğin gibi dünyada gıda enflasyonu düşerken, gıda fiyatları düşerken Türkiye'de %68 yükseliyor. Yani bu zaten komedi bir durum. Niye yükseliyor? Nasıl yükseliyor? İşte hep söylüyorum, Mehmet Şimşek Nebati'yi bile aratıyor. Geçen bir yerde gördüm. Ben bunu söyleyince Hüseyin Baş Nebati'yi özledi diye yazmışlar. Benim özleyeceğim son kişi Nebati ama Mehmet Şimşek'i de pek beğenmiyorum. Yani beğenmek zorunda değiliz. Dünyada enflasyonda 4. sıradayız. Yani üzerimizde de Lübnan var, Suriye var. Yani pozisyon ortada. Venezuela'yı geçmiş durumdayız. Yani ekonomi yönetiminin ne noktada olduğunun bir ispatı. Bir sürü önlemler alınıyor güya. Bir sürü tasarruf çağrıları yapılıyor. Bir sürü hikayeler okunuyor. Ama günün sonunda yine markette, rafta ürünler pahalı. Yine sokakta işte tezgahta ürünler pahalı. İşte üstüne başına bir şey alayım diyorsun, raflar pahalı. Her şey pahalı. Fiyatları durduramıyorlar. Çünkü mantaliteleri yanlış. 40 defa söyledim. Yine söylüyorum. İstediğin kadar faizi yükselt, istediğin kadar kamuda tasarruf yap. Türkiye'de borçlanmaya dayalı bir ekonomi yönettiğin sürece, senin her şeyin ithalata dayalı olduğu sürece, yani bugün yerli ürün dediğimiz nedir? Mesela bugün haberlerde çokça dolaştı. İşte Nisan yılın ilk 3 ayında satılan araçlar işte en çok TOGG satıldı. Yerli araba. Yerli arabanın yarısı yabancı. Yani yerli araba çıkarmak için yarı maliyetini, belki daha fazlasını yurt dışında dolar olarak ödeme yapıyorsun. Dolayısıyla senin her şeyin dolara bağlı. Dolar yükseldiği sürece senin enflasyonu durdurma şansın yok. Senin bu ekonomi politikasıyla doları durdurma şansın yok. Ne yapman lazım? İç üretimi desteklemen lazım. İşte tarım yapıyorsun. Tarım yerli ürün zannediyorsun. Tarımda kullandığın enerjinin en büyük giderlerden biri enerji gideri. Enerji yurt dışından ithal. Tohum yurt dışından ithal. Gübre yurt dışından ithal. Her şey ithal. Her şey dövize bağlı. Ondan sonra bekliyorsun ki biz enflasyonu durduracağız. Enflasyon falan durmaz. Enflasyon hiçbir zaman düzelmez. Şimdi Mayıs ayı en yüksek enflasyon olacak. Cumhurbaşkanı Yardımcısı söyledi bugün. Mayıs ayı en yüksek enflasyon beklentisi Mayıs'tan sonra düşecek. Yani böyle sürekli 3 ay ileriye atma, 5 ay ileriye atma, 6 ay ileriye atma. Cumhurbaşkanı da 15 seneden beri bak doları ne yapacağım diyor. <laughs> 15 seneden beri dolar ne halde olduğu ortada. Yani 15 sene sonra 1 dolar 1000, 2000, 3000 lira olsa şaşırır mıyız yani? Mesela yıl 2039 ve dolar Türkiye'de 3000 lira olacak desem şaşırır mısın?
Şaşırma.
Şaşırmazsın.
Şaşırma.
Yani bu böyle gittiği sürece hiçbir şey düzelmez.
Yabancı yatırımcının işte Türkiye'ye güveni yok diye bir sürü takla atıyorlar. Faizleri yükseltiyorlar, işte siyasi yumuşamaya gidiyoruz diyorlar. Şunu, ya bırak yabancı yatırımcıyı, yerli yatırımcının Türkiye'ye güveni yok. Yerli yatırımcı Bulgaristan'a gidiyor. Tekstil piyasası Mısır'a gitmiş. Yani tekstil piyasasında olan kime soruyorsam üretim Mısır'a kaydı diyorlar. Üretim Türkiye'deydi. Mısır'a kaydı. İşte ondan sonra sanayide birçok firma Bulgaristan'a gitmiş. Ukrayna'ya çok ciddi gidiş vardı. Savaştan dolayı işte orası azaldı. Başkaca dünya ülkelerine kayıyorlar. İşte Karadeniz bloğunda Gürcistan'a ciddi bir gidiş var. Turizmciler yurt dışına gidiyorlar. Başka ülkelerde turizm, yani kendi ülkesi, denizin var, dağın var, her şeyin var. Turizmcisin. Yurt dışına turizm yapmaya çalışıyorsun. Dolayısıyla kendi yerli yatırımcının bile güvenini sağlayamadığın ortamda işte bir isim değişeceğim de yabancı yatırımcının güvenini alacağım. Öyle bir şey yok. Yani yabancı yatırımcıyı sadece şöyle çekebilirsin. Aşırı faizler vererek ülkene çekebilirsin. %50, %60 dünyada görülmemiş faizler diyebiliriz. Yani çok az ülkenin verdiği faizler bunlar. Niye bu kadar faiz veriyoruz? Yabancı parayı getirsin diye. Tamam, yabancı parayı getiriyor, bu kadar faiz veriyoruz. Ama bu faizlerin bir de acı acı ödemesi oluyor. Ödeme zamanı geldiğinde yine kriz patlıyor. Yani Türkiye hep aynı döngüde. Böyle düzelme ihtimali yok. Enflasyonun duracağı falan da yok. Ne yazık ki bu iktidar bunu çözemiyor, çözemeyecektir de. Yani bunu her şeyde de yaşıyoruz. Konut kiralarında yaşıyoruz. Şimdi Merkez Bankası son toplantısında şunu söyledi. %25 Temmuz'a kadar uzatılmış, yani ikinci kez uzatıldı ya, kira zammında işte sınır koyuyoruz. Temmuz'a kadar uzatılmış sınırı bir daha uzatmayı düşünmüyoruz dedi. Merkez Bankası son toplantısında bunu da açıkladı. Şimdi bunu niye açıklıyor? Bakıyorsun ya enflasyonist ortam, fiyatlar uçmuş falan. Muhtemelen cevabını söyleyeyim. Yabancı yatırımcı o kadar konut aldı ki. <laughs> Yabancılar geliyor konut alıyorlar. Şimdi yabancı konut almayı bıraktı. Niye? Yabancı iki sebepten konut alır senden. Bir, 10 liraya aldığım şey 20 lira olur. Kar ederim diye alır. İki, 10 liraya aldığım şeyi işte örnek veriyorum Almanya'da 400 ayda amorti ediyorum. Amortismanı 400 aydır. Ama Türkiye'de bu 300 ay olsun ki daha karlı olayım. Amortismandan kazanırım mantığıyla konut alabilir. Şimdi çok konut aldılar. Geldiler hükümet dedi ki %25 zam sınırı koydu. Yabancı yatırımcının kiraya verdiği konut, iş yeri ve benzeri bir sürü gayrimenkulde yabancı yatırımcı zam yapmakta zorlanıyor. Şimdi diyorlar ki bu %25 zammını kaldıracağız. Niye? Yabancı yatırımcı zammı %100 yapabilsin diye. Daha fazla konut, daha fazla iş yeri vesaire alsınlar diye. Yani zannetmeyin ki yerli işte bizler Yerli yatırımcılar, Türkler işte bir şeyler olsun onların rahatını düşünüyoruz diye ekonomiye ilişkin bir şeyler yapıyoruz. Böyle bir ortam yok. O kira zammında bile aynı hikaye yaşanıyor. Onu da devam ettirmeyeceğiz demelerinin sebebi yine yabancılar. Yani Türkiye dair hükümetin aklında, fikrinde hiçbir şey kalmamış vaziyette. Bakıyorsun kira tamam %25 olmasın. Ev sahibi aldığı kira çok aşağıda kalıyor da kiracı bu parayı nasıl ödesin? Yani 17 bin lira asgari ücret alan bir vatandaş İstanbul'da ortalama kiralar 20 bin liraya gelmiş. 17 bin lira asgari ücret alıyor. 10 bin lira emekli maaşı alıyor vatandaş. 20 bin lira kira ödeyecek. Neyi ödeyecek? Yani hani eskiden şu hesap vardı. Kiram şu kadar, elektrik faturam şu kadar, işte su, doğalgaz vesaire faturalarım şunlar, çoluk çocuğun işte giderleri, kıyafeti, okul masrafı şu kadar. Ya kalmıyor, ucu ucuna geçiniyoruz. Sonra şu başladı Türkiye'de. Bu kadar masraflarımız var, kredi kartımıza yükleniyoruz başladı. Şimdi maaşım 10 lira, kiram 3 lira, doğalgaz 2 lira falan filandan kalıyordu. Kalmadı işte 10 lira maaşım var, 3 lira, 2 lira, 7 lira derken 12 lirayı buluyor. Kredi kartına yükleniyorum demeye başladılar. Şimdi durum şu: 10 lira maaşım var, 20 lira kira var. Zaten film bitti. Yani daha filmi izleyemeden o yasal uyarı vardı eskiden DVD'lerde. Yasal uyarıyı gördüğün anda film bitiyor gibi bir hale geldi Türkiye. Bu ekonomiyi de düzeltmeleri mümkün değil. Ama ardı ardına açıklamaları, ardı ardına bugün de Bakanlar Kurulu toplantısı var. Kabine toplanacak. Ne konuşulacak? Emeklinin durumu. Beklenen bu yani bugünkü toplantıda. İşte ondan sonra dar gelirlinin durumu. Bunları masaya yatıracaklar. Masaya yatırıp ne yapacaklar? Bunların daha da kafasına vuralım deyip ayrılacaklar muhtemelen. İşte Milli Eğitim Bakanı da atanamayan öğretmenler, atama bekleyen öğretmenlere ilişkin işte pazartesi günü hani bugünü işaret ederek açıklamalar yapacağız diyordu. Bugün Bakanlar Kurulu'nda muhtemelen bunlar da konuşulacak. Sonuç ne çıkacak? 1 milyon kişi atama beklerken belki 50 binini atıyoruz diyecekler. Ne oldu? 950 bin insan üniversite okudu. 950 bin insan çalıştı. 950 bin insan öğretmen olmaya uygun olduğunu gösterdi. Ama sen koca devlet bu öğretmenleri atayamıyorsun. Bunlara iş veremiyorsun. Yani vaziyet bu. Bunu çok anlatmamızın da manası yok işte. Herkes bunu yaşıyor.
Yaşıyor.
Bu iktidar bunu çözemedi, çözemiyor ve gelecekte de çözemeyecek. Muhalefet de bunu çözmek için hiçbir reçete ortaya koyamadı, koyamıyor, gelecekte de koyamayacak.
Teşekkür ederiz başkanım. Yarın inşallah yeni bir değerlendirmede yine buluşmak üzere.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Sağ olun.